Evet arkadaşlar, FB Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümde Facebook açmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar, bunun için gereken sadece Google'dan açılmış Outlook diye bir yer açacaksınız. Orada hesap oluşturma diye olacak zaten. Sonra Facebook çıkacak. Arkadaşlar, buraya adımızı yazıyoruz. Arkadaşlar, ben sallıyorum. Soyadı ne olsun? Fenerbahçe diye açalım. Fenerbahçe. E-postayı sallayalım. Yani ilk önce buradan yapsak daha iyi olur. Çünkü buradan belki buradan değiştirebilir e-postayı. Buraya adımızı yazalım. Bakalım kaydedecek mi? Sorun çıktı. Bilgisayar kafayı yedi arkadaşlar. Hiçbir yere tıklamıyorum. Evet arkadaşlar, yazdım. Evet arkadaşlar, kabul etti. Şimdi parolaya geçelim. Parolayı sallayabiliriz. Parolamız nedense kabul etmedi. Evet arkadaşlar, bunu full sallayabilirsiniz. Ben 1 Ocak 1 Ocak yılda 2000 yapacağım ya da 2001. 15 yaşında alıyorum.
Paralı. Tabi sorun var. Artık yok, tamam. Cinsiyet girdik, telefon numarası tamamen sallayacağım. 0565 19 87. Diğer e-posta adresi aynısını yazabilirsiniz veya değişik. Sonra da buradaki rakam, buradaki harfleri gireceğiz. Tabii ki de büyük harfle. K M K. Sonra da burayı dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım e-postamızı. Evet arkadaşlar. Buydu galiba. Evet, buymuş. Şimdi et işaretimizi koyup kopyala yapıştır yapabiliriz burada. <coughs> Şifreye girelim. Gün, ay ve yılı girelim. Hesap aça basalım. Sonra ise buradan da hesap oluştura basalım. Arkadaşlar ikisine de biraz çok az aralıklarla basmanızı isterim. Yoksa olmuyor. Başka birine gidiyor. Şu an açıyor.
Ve açtı galiba hesabımızı. Evet, açmış. Bakın bilgilerimiz, e-postamız. Bunları geçebiliriz. Arkadaşlar, bunları geçebiliriz artık. Burayı kapatabiliriz. E-postayı gireceğiz. Yani en son yazdığımız e-postayı girelim. Devam diyelim. Bu e-postayı kabul etmedi. Bir tane daha yazıyoruz. Bir daha dene diyelim. Devam diyelim. Onaylaya basalım. Şu an bizi onaylıyor. Açılması biraz uzun sürebilir. Devam et diyelim. Tamam diyelim. E-postamıza girelim. Arkadaşlar, e-postamıza giriyoruz. Ha, bir dakika, benim mikrofonda biraz sorun çıktı. Bir ses çıktı. Ses düzeyini yeniden yapacağım. Video. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. E-postaya girelim. Bu e-postayı devam et diyeceğiz. Devam et diyoruz ama gitmiyor. Buraya gene bir alt koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar, kabul ediyor galiba. Kabul etmiyor.
Bir daha deneyelim. Telefon numarası girelim.